Merhabalar dostlar, Grand R P yeni büyük güncelleme geldi. Başta görüyorsunuz elli saat oynarsanız Grand R P'de bu süper arabayı alıyorsunuz arkadaşlar. Audi S bir elli saat oynayın, bu araba direkt sizin oluyor. Bunun haricinde beş saat oynayan herkes on beş Grand Coins kazanıyor arkadaşlar. Her güncellemede bu efsane ödüller geliyor biliyorsunuz. Bu ayın yeni gelen güncellemesinde de bu ödülleri almayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Grand R P yeni Battle Pass geldi. Ailemize gelip bizim linkimizden kayıt olup, açıklamadaki linkten kayıt olup ailemize gelip oyun içi I D'sini bu videonun altına yorum olarak yazan bir kişiye elli Grand Coins değerindeki Battle Pass Premium hediye ediyorum arkadaşlar. Bu videonun altına herkes oyun içi I D'sini yazsın. Bir kişi arkadaşlar iki gün içerisinde elli Grand Coins'lik Battle Pass Premium kazanacak. Yeni sonbahar Battle Pass'i geldi arkadaşlar. Yine üç levele ayrılıyor. Bugün Battle Pass'te biraz ilerleyeceğiz. İlerleyen videolarda da önceki yaptığım gibi yine Battle Pass'i komple bitirip dünyada birinci olmayı hedefliyorum. İlk Battle Pass'imiz bu arkadaşlar. İlk ödülde bize bir kalas veriyor. Ondan sonra bir araba sandığı var. Onu açacağız. Şimdi bir herhalde dört beş level atlarız. Görevler neler onlara bakalım. Facecam'i şöyle sol yukarı aldım daha rahat görün diye. Oteli ziyaret edeceğiz. E, açık arttırmada bir, e, şeye katılacağız. Kolay şişe çevirme kolay. E, Battle in the Arena onu da yapabiliriz belki. Evet kolay abi. Bunları şimdi yapalım. Yani sıra sıra şöyle size gelirse öğrenin bunları. Otel ziyaret var. Şişe çevirme var. Ondan sonra arenada savaş var. Reklam ver var. Açık arttırmada teklif ver var ve gaz istasyonuna gidip benzin istasyonuna gidip şey yapma var. Benzin doldurma var. Evet şimdi öncelikle en kolaydan başlayalım abi. Hemen telefona geldik buradan. Action'a geldik. Place a bet dedik mesela buna. Bu evi nasıl olsa alamayacağız. Bet demeniz yeterli oluyor. Evet, Battle Pass'in ilk görevini tamamladık. Şimdi ödüllere de bakacağım neler var diye. Bu arada ne olduk şimdi? Kaçıncı level? Bir, birinci levelin ortalarındayız. Ayrıca ekranda gördüğünüz her hafta arkadaşlar ailemize gelip en çok oynayanlar bedava G C ve para ödülü kazanıyor. Bunu da alabilmeniz için bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Nasıl ailemize geliyorsunuz? Öğrenelim, ardından Battle Pass'te ilk ödülleri almaya başlayalım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand R P'ye kayıt olabilirsiniz. English biri seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında launcher'ı indiriyoruz. Server biri seçerek play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson N P C'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine D N Z yazın. iki bin üç yüz kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler elli bin dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Ayrıca G T A beş Grand R P'nin mobil versiyonu çıktı. Açıklamadaki linkten Grand R P'nin mobil versiyonunu indirip harika bir gerçek hayat deneyimi yaşayabilirsiniz. Oyunu indirip level üç olduktan sonra D N Z promo kodunu kullanarak sürpriz ödülün de sahibi olabilirsiniz. Evet, ikinci Battle Pass görevimiz benzin doldurdu.
Hemen şuradan benzini doldurduk. Üçüncü görev reklam verdi. Hemen bastım. Ads dedim. I do for Battle Pass diyeyim. Evet. Okey. Yani rastgele bir şey verdim. Reklam vermek için değil, görevi tamamlamak için yaptım. Şimdi bunun haricinde ne vardı abi? Şişe çevirmece. Yanında şişe var mı bakayım, yoksa dükkana gidip alacağız. Evet, buradan şişemizi de alalım. bin dolara. Şişe çevireceğiz arkadaşlar iki üç kere. Lan tam danger zone'da durdum ben. Çok tehlikeli yerdeyim şu an. Acayip tehlikeli yerdeyim valla. Evet, koy abi. Şişeyi de uzağa koyuyor bayağı. Bak bunu koyarken dikkat edin. Evet, geldik abi şişeye. Spin the bottle. Bunu böyle iki üç kere çevireceğiz. Ondan sonra bu görevde aktif olacak. Tek başımıza şişe çevirme oynuyoruz. Bir daha çevir dayı. Evet, bunu da tamamladık. İki kereymiş zaten. Evet, otel ziyareti var. Oyuna ilk girdiğinizde de girebilirsiniz. Bu arada bu günlük görevler herkese farklı çıkıyor. Ama benim yaptığım görevlerden biri çıkarsa, İngilizcesi de olmayan varsa o yüzden göstermek istedim başta basit görevleri. Evet, otele de geldim. Otel ziyareti dedi. İçeri gireceğiz sanırım. Şu şekilde. Evet, bu da okey. Şimdi son görev arenaya git kaldı. Onun için eve geri döneyim, helikopterle gideyim oraya. Evet, onun için arkadaşlar stadyuma gitmeniz gerekiyor. Burası. Evet, geldik dostlar arenaya. Hemen buradan doğru şimdi görevi tekrar bir daha kontrol etmek istiyorum. Ne diyordu bana? Take a part in battle in the arena. Herhangi bir savaşa gir diyor yani arenada. Geçen videoda zaten size göstermiştim. Ve şimdi şeyi de göreceğiz. Hani hiç G C yatırmadan günlük görevleri yaparsanız ne kadar level atlıyorsunuz, onu da bir kez daha görmüş olacağız. Zor oluyor yani. O yüzden birazdan G C de yatıracağım zaten. Brian Hunter'a geldik abicim. Hemen mesela buradan neye girelim? Bu arada yeni güncellemeyle şu sıcak patates etkinliği de var arkadaşlar. Her dört, dört saatte kırk geçe. Yani biri kırk geçe, beşi kırk geçe, dokuzu kırk geçe olarak bu etkinliğe de katılabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar yeni airdrop geldi. Airdrop da havadan düşüyor. Onu da takip etmeyi unutmayın. Dolar. Tamamladık abi. Buradan yani herhangi birine girseniz oluyor. Oynamanıza gerek yok. Buradan herhangi bir e, arenadaki herhangi bir savaşa login olmanız yeterli. Şimdi evime döneceğim. Envanterimde çok eşya var. Boşaltacağım. Çatır çatır Battle Pass'in ilk ödüllerini almaya başlayacağız. Envanteri bir boşaltmam lazım dostlar. Envanterimde bir sürü çerçöp eşya var. Tamamdır, envanteri boşalttım. Bu kadar yeterli. Şimdi Battle Pass'e bakalım abi. Battle Pass'te ne olmuşuz? Bütün görevleri tamamladık. Bütün görevleri ilk gün yaparsanız arkadaşlar level üç oluyorsunuz. Ve bunu alabiliyoruz. Odunumuzu alalım abi. Başka da bir şey alamıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi premium yazanları alamıyoruz. Bakın başta göstermişim. Premium yazanları alamıyorsunuz. Niye? Öncelikle Premium Battle Pass almanız gerekiyor. Şimdi Buy a Premium Pass diyoruz arkadaşlar. Ben şimdi buradan gidip Premium Plus'ı alacağım. iki yüz Grand Coins'e. iki yüz Grand Coins verdiğim zaman Battle Pass'teki bütün ödülleri toplayabileceğim. O gerekli levele geldiğim zaman. Evet, iki yüz Grand Coins'le arkadaşlar Premium Pass'i aldım. Şimdi Battle Pass'e geri dönelim.
Artık alabiliyoruz. Bakalım buradan ilk sandıktan ne çıkacak? Bir tane spor araba çıkarttık. İşlerinden de galiba iyi bir şey çıkarttık. Bakarız şimdi. Tipinden tam hatırlayamadım ne olduğunu. Bir tane mantar çıkarttık. Mantarı çıkartamadık çünkü balansımız buna yetmedi dostlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Levelimizi arttıracağız. yüz Grand Coins'e yüz Grand Coins harcayacağım şimdi. yüz Grand Coins harcayıp yirmi level alıyorum abi. Evet, şu an yirmi level satın aldım. Yani görevleri yaparak, haftalık görevleri de yaparak tabii daha çok kazanabilirsiniz ama görevleri ve haftalık görevleri yaparak çok zor ilerlersiniz. Ben burada direkt Grand Coins yatırıp hepsini satın alıyorum. Geçen videoda da öyle yapmıştım. Evet, mantarı aldık. Burada bir hot dog var. Hot dog sen de gel. Medkit iş yapar. Burada G C veriyor. Alalım abi. Hurda. Hurda istemiyorum. Bu ne? Shards. Shards olur. Sandık açarız. Bunu da istemiyorum. Joyce istemiyorum. Evet, bu da bonus. Şimdi bu silah yapım kiti. Bakacağız ona. Araba verecek mi ona bakacağım. Burada yine bir değişik bir avatar var. Silah var abi. Silah alalım. Evet, burada yine bir Joyce var. Ve araba. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hangisini seçsem hangisini seçsem. Sağ yukarı diyorum. Evet, Porsche çıktı galiba. Porsche çıkarttık. Burada bir tane kapşonlu var. Şey, ee, polar var. Jant paketi var. Bilardo masası var. Oha, yüz otuz üç kilodan fazla taşıyamazsın dedi. Bunu alamadım o yüzden. Şeye gitti büyük ihtimal. Aa, bu ne saçma bir şapka. Ne yapayım ben bunu ya? Gitsin bu. Prime geldi. Prime iyidir. Evet, bonus araba yine. Bu sefer bunu açtım. Ne çıktı? B M W çıkarttım abi de. üç tane araba çıkarttık şimdiden. yirmi levelde. Şimdi bakıyoruz başka ne var. Şurada bir güzel araba var. Direkt onu almak istiyorum. yirmi altı levelmiş galiba. Tamam, dur bakayım ona yetecek mi? Yetmiyor galiba ya. Şunu da alalım. Evet, aldık bunu da. Bunu da aldık. Evet, bir level satın alsam yetiyor arkadaşlar. Bir level. Sadece bir level alıyorum. Ve bu videoda bırakacağım. Ama diğer videolarda dediğim gibi ben bunu komple bitireceğim eskiden yaptığım gibi. Şimdi çok güzel bir araba aldık. Unique Vehicle aldık. Nasıl bir araç bakacağız. Ayrıca bunun sigortasını da yine yaptırırım zaten. Evet, işte yeni çıkan araç arkadaşlar. Hem de böyle desenli mesenli geldi. Kendiliğinden modifiyeli. Bunun desenini sonradan değiştirebilir miyiz bilmiyorum. Ama oldukça güzel. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Havalı duruyor. İçine falan bakalım şöyle. Bunun şu an sigortası yok. Bunu şu an kullanmayacağız arkadaşlar. Bunun sigortasını aldığım zaman Kullanacağız. Evet, Battle Pass'te ilk günümüz böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki videolarda Battle Pass'i komple bitireceğim. Yaklaşık bin veya iki bin Grand Coins harcayıp yine dünya birincisi olacağım. Bakalım Battle Pass'in ilerleyen, e, seviyelerinde hangi ödüller gelecek göreceğiz. Burada ilerledikçe zaten görebilirsiniz. Burada güzel araçlar gözüküyor. Özellikle abi back yapın şuraya. Mesela şu üçüncü seviyede çok daha iyi şeyler vardır. Her şu aldıklarımı bir hemen giyeyim. Mesela üstüme şunu giyeyim. Bu güzelmiş bak, sade klas. Elime rifle carbine. Bir de şöyle bir şey var. Penguen <laughs> kostüm. Bu nasıl bir tip ya? Bu direkt penguen kostümü olarak geçiyor. Yine şunu takalım. Bir de böyle sosisli kostüm var. Ha bak, böyle sosisli sosisli dolaşırsınız. İleride daha güzel kıyafetler vardır. Evet dostlar, bir sonraki Grand R P videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.